Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle bol vitaminli kuru börülce yemeği yapacağız. Öncelikle tenceremize yağı koyuyoruz. Üzerine doğranmış soğanları ekleyip soğanlarımız pembeleşinceye kadar bir güzel kavuruyoruz. Daha sonra üzerine doğranmış kırmızı biberlerimizi ilave ediyoruz. Biberler diriliğini kaybedinceye kadar beraber biraz daha kavuruyoruz. Sonrasında üzerine salçamızı ilave edip bir iki tur beraberce çevirdikten sonra bir gece önceden ıslattığımız kuru börülcelerimizi ilave ediyoruz. Ve beraberce şöyle karıştırıp üzerine sıcak suyumuzu ilave edeceğiz. Börülcelerimizin üzerine çıkıncaya kadar suyumuzu ilave ettikten sonra tuz, karabiber, isteğe bağlı olarak pul biber gibi baharatlarımızı da ekleyip yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Pişme sırasında yemeğimizi arada bir karıştırarak ve alt üst ediyoruz. Ve börülcelerimiz yumuşadığında yemeğimiz servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Yemeğimizde kullandığımız malzemeler videonun sonunda yer almaktadır. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.